Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıı, canlı yayındayız herhalde. Bakalım hemen canlı yayında mıyız? Bu arada yirmi aynen canlı yayındayız. Bu arada Free Fire. Bu arada yirmi altı abone olduk. Size çok teşekkür ederim. Yani yirmi üçtük.
Canlı yayındayız.
Yani ondan birden başlayıp yirmi altıya kadar çıktığımız için çok çok teşekkür ederim.
Bakalım ben canlı yayında mıyız?
Onu yüz yaparsanız özel video gelecek. Bu arada yirmi aynen canlı yayındayız.
Bu arada şu kanallara abone olabilirsiniz.
Bu arada Free Fire. Bu arada yirmi altı abone olduk.
Ölüm Avcısı kanalı.
Size çok teşekkür ederim.
Bir de ee, Banko S G O.
Yani yirmi üçtük. Ondan birden başlayıp yirmi altıya kadar çıktığımız için çok çok teşekkür ederim.
Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Bir de onu yüz yaparsanız özel video gelecek.
Bakalım ben canlı yayında kanala. Bu arada yirmi aynen canlı kanalında yapabilirsiniz.
Bu arada şu kanallara abone olabilirsiniz.
İyi videoları var. Bu arada yirmi altı abone olduk.
Ölüm Avcısı kanalı.
Size çok gördüğünüz gibi.
Bir de
Yani Banko S G O
yüz altmış altı abone birden başlayıp onun kanalına da abone olabilirsiniz.
onun kanalına da abone olabilirsiniz.
Bir de onu yüz yaparsanız özel video gelecek.
Bakalım ben canlı yayında kanala. Şu orada yirmi aynen canlı kanalında yapabilirsiniz.
Bu arada şu kanallara abone olabilirsiniz.
İyi videoları var. Orada yirmi altı abone olduk.
Ölüm Avcısı kanalı olacak.
Kanal olacak. Yani yani göstereyim.
Yani bunu göstereyim.
Birden başlayıp yirmi altı başka bir tane gir gir gir.
Onun kanalına da abone
Dön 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 dön. Funko S G'nin videosunda. Ha. Şurada e, yarışma yapmış arkadaşlar. Yarışma karakteri F N A F'la ilgili. Animasyonu da çok animasyonu pro. Destekleyebilirsiniz. Mesela ben çok destekledim onu. Gördüğünüz gibi. Good falan. Bazıları katılıyor falan, çok iyi yazdım buraya da. Yani onu da yapabilirsiniz. V T Doğan Animasyon Z bulursunuz. Ben biz şimdi videoya geçelim. Free Fire oynayacaktık. Evet. Ah. Uykum geldi. Bu arada saat akşam gene gece bir buçuk. Daha demin ikide yapmıştım ama. Ben hep gece açıyorum ya.
canlı.
Niye sabah açmıyorum? Sabah açamam çünkü sabah babamın iş yerinde oluyorum. Evde zaten.
Evet şimdi. Karnaval falan diyor. Evet, Free Fire oynayacaktık bugün. Evet, bugün Free Fire oynayacağız. Abi konuşamıyorum. Boğazım çok ağrıyor. Arkadaşımız varsa onu oynayayım dedim ama yokmuş. O zaman bu arada kedi açtım. Nasıl? Kedim bile abone olun diyor yani, sinirlendi. Esniyor. Zıplayın beyler, abone olun kanala. <coughs> O özel videoda söylemem. Ya belki özel video olmayabilir, başka bir şey de olabilir yani. Neyse ben videoya geçeyim. Zaten videodayız. Oh. Intro koymuyorum canlı yayınlara. Animasyonlara ve canlı yayınlara intro koymuyorum arkadaşlar. E, neden diye sorarsanız yani animasyona hiç koymam zaten. E, canlı yayınlara da koymam. Anca şu videoya koyarım. Benim daha üç tane var ya. Kafasına poşet geçirmiş biri. Nerede nerede ki o, nerede nerede nerede? Kafasına bir şey geçirmiş. <clears throat> Ha buldum. Ha bu değil. Neyse bulamadım. Vay. Ulan. Evet. B K atlayalım. Bu arada Free Fire yükleyen oyuncular şu an bana arkadaş isteği atabilir. Adım Serkan sıfır otuz üç. Babamın adını koydum yanlışlıkla. Niye o yanlışlıkla değil, eskiden öyle koymuştum. Serkan sıfır otuz üç arkadaşlar. Bu arada bu babamın telefonu. Evet, adım Serkan sıfır otuz üç. Ben arkadaş isteği atıp onunla beraber beraber canlı yayın yapabiliriz o arka takipçimle. Burada Yakup diye bir arkadaşımla da video gelebilir. Hele Efe ile. Bu arada bu çatıya çok kişi indi. O yüzden ben alttan gireceğim. Abi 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 ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Nasıl öldürdü abi? Duvarın içindeydim ya. Neyse. Bir şey olmaz. kırk yedinci olduk. Ne ara üç kişi öldü la. Bu arada kafa topu da videosu gelecek akşam. Ha. Abi çıksana. Ha. Kafa topu da gelebilir. Sizin için bu saatte canlı yayın yapıyorum. Bu arada neyse ya, yetiştiremedim. Olan A S M R yapabilirim arkadaşlar. Buradan çıktıran video vardı yani A S M R. Bu sefer kulaklık takıp, takıp yapacağım. Böyle kırt kırt diye sesler gelecek. Çok güzel. A S M R yapacağız. A S M R. Güzel olur umarım. Bilmem. Belki olmaz. Beğenmeyenler de olabilir. Onlara bağlı. Şu kız, şu kız, şu kız. Nerede, nerede? Böyle. Aha buldum. Vallahi buldum. Vay be. O tesisat çıkarttı alındı diyor. P K'ya inelim gene. Ben P K'nın hayranıyım. Bu maçtan sonra da bir şeye gidelim. Ta şu an bizi biri izliyor mu diye. İnşallah izliyordur. Abi siz için bu saate video çekiyorum. <sighs> Oy. Normalde hiç çekmem. Bu arada facecam istiyorsanız yoruma yazın. Facecam yaparım. Daha akşam akşam çekince canlı yayın yapmam facecam. Çünkü çok uykum, uykum oluyor. Ne bileyim. Belki canlı yayında uyurum. Canlı yayında uyusam ne güzel olur lan. İkisi sabah, akşam, geceden sabaha kadar açık olur canlı yayın. La benim için sıkıntı olmaz. Bak gene ben bu çatıya indim ama belamızı bulacağız buradan. Ha, bu sefer alıp kaçacağım ya, ben inat ettim. Ula, ula, ula yürü. Heh. Aldım. Mermisini de aldım. Tamam biliyoruz.
Bu arada kedim. Kedi zıpla bakayım. Hop. Kedi kayboldu. Düdük. Oradan ses çekti. Tamam git sen. Şu pompalı elimizde dursun. Abi adam. Kedi gel kedi. Belki yardım eder bize de. Ya kim o arkadan önden vuruyor. Like atak. Bakalım izliyor mu? İnşallah izliyordur bakalım şimdi bakalım. İzlemiyordur muhtemelen de. Dur burada. Ee, Funko S G, Batuhan S G arkadaşımıza. Batuhan arkadaşımıza yazalım. Oha telefon hayvan gibi ısındı. Batuhan arkadaşımıza yazalım. Burada, burada o benim yorum şey. T S G. Teşekkürler demiş, sağ ol. Kanka canlı yayındayım. Yayındayım. İzle dedim. Gönderdim. Tamam. Bu arada kafa top oynayalım ya. Hadi kafa top oynayalım. Harbi içimden geldi ya. Free Fire yazdım oraya. Tamam. Kafa topu iki oynayacağım ya. Free Fire. Yani çok saçma canlı yayınlar yapıyorum. Abi saç. Saçımı yaptırdım. Babam çok iyi.